Ziraat Bankası'ndan dijitalde yepyeni bir kolaylık daha. Şimdi ödeme istemekte, ödeme talebini onaylamak da parmağınızın ucunda. Para istemeyi kolaylaştıran Ödeme İste özelliğiyle Ziraat Mobil ve İnternet Şubesi'nden bir kişi veya birden çok kişiden kolayca ödeme talebinde bulunabilir, sizden istenen ödeme taleplerini gerçekleştirebilirsiniz. Peki Ödeme İste özelliğini nasıl kullanabilirsiniz? Menüden Para Transferi seçeneğine, ardından Ödeme İste seçeneğine basın. Yeni ödeme talebi oluşturabilmek için Ödeme İste ekranında Yeni Ödeme İste butonunu kullanarak Ödeme İste işlem sayfasına geçin. Açılan ekranda kayıtlı alıcı, IBAN, hesap numarası, QR kod veya kolay adres bilgilerinden dilediğiniz seçenekle ödeme iste işlemine devam edebilirsiniz. Ödeme isteyeceğiniz para transferi yöntemini seçin. Ardından sırasıyla para göndermesini istediğiniz kişinin bilgilerini, ödemenin gelmesini istediğiniz hesabı, ödeme tutarını, varsa açıklamayı doldurun. Girdiğiniz bilgileri kontrol ederek onaylayın. Ödeme iste talebiniz başarıyla gerçekleştirilmiştir. Sizden istenen ödeme taleplerini nasıl görebilirsiniz? Sizden istenen ödeme iste taleplerini ödeme iste ekranında gelen ödeme isteği alanında görebilirsiniz. Ödeme iste talebini dilerseniz reddedebilir, dilerseniz ödeme bilgilerini kontrol ederek onaylayabilirsiniz. Ödeme iste talebini başarıyla onayladınız. Söz konusu işlem adımlarını internet şubesinden de takip ederek ödeme iste işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ziraat Bankası, bir bankadan daha fazlası.